Arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere internet cafe similotor bölüm 2 çekeceğiz arkadaşlar. İkinci bölüm ya, yani ikinci yani part 1 ama internet similotor 1 değil 2. Sizlerle yeni oyun açacağız. Buradan başlat. Yanımda yine Dorukhan var. Ne yapalım? Futbol delileri. İnternet kafe. Futbol kafe yapalım adını. Heh. Aile karakter istedi. Sabotajı başlat. Geç açılacak birazcık arkadaşlar. Yani geç açılacak. Açılsın, biz sizi başlatacağız. Arkadaşlar geldik. Buradayız.
Bu nasıl kafe Ali?
Onu daha kafaya gelmedik ki, asansöre biniyoruz.
He, pardon. Evimiz mi burası?
Evet.
Ev mi cami mi anlamadım ki.
Çocuk yapamıyoruz nedense. Bilmiyorum. Hanımımızın morali bozuk olduğu için. Gidelim şimdi. Bu geldi. Bire basalım. Sıfır yani. İkiye mi bastım yani?
<laughs> Evet. Hocam bu nasıl bir şey, yemin ederim.
Yo. Bire gidiyoruz. Evet.
Abi korku oyunu gibi.
Ben de ilk öyle zannettim. Arkadaşlar sizde kasma yöntemi böyle...
Adam spor yapıyor.
Az sussana. Arkadaşlar burada böyle bazen kasamayanlar oluyor para. Onu göstereceğim. Ben de çok zor şey yaptım. Ama buldum.
Ben bu oyunun videosunu izlemiştim. Çok güzel.
Kimden izledin? Furkan Yaman mı?
Yok.
Arkadaşlar bunları ilk temizleyelim. Buraya geçelim arkadaşlar. Temizleyince, düzeltince size şey yapacağız. Arkadaşlar temizledim. Şimdi bilgisayarımızı açacağız. Şu elektrikleri açalım. Her kapatıyorlar elektriklerimizi ya. Şimdi Zamor'a gireceğiz arkadaşlar. Sanki sanarsanız traktör çalışıyor. Arkadaşlar öyle bir ses yapıyor ki açılınca. Bunları
Biz internet kafenin sahibiyiz.
Evet.
Ama internet kafede bilgisayar oynuyoruz.
Bizim bilgisayarımız bu. Şeyi ayarlamak için. Şuraya VV'ye giriyoruz arkadaşlar. Şuradan büyütelim. Hı. Kapat. Dur karışar zaten.
Arkadaşlar bir dakika, şarjımız azalıyor. Hemen size şey yapacağız. Arkadaşlar şeyimiz azalmıştı, pilimiz. Buraya giriyoruz işte VV'ye. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Zamor'a giriyoruz. Bakın. Eğitim göre bilgisayar kasası, monitör, klavye, fare ve satın alın Zamor'dan diyor. Biz computer case en dandiğinden alalım. Ya da bundan alak. Şundan sepete ekleyelim. Bundan gerek yok şu anlık. Konular.
Ben olsam 610 liralıktan alırım.
Paramız yeter mi o kadar Dorukhan?
Sen hangisinden aldın şimdi?
Ya Dorukhan tamam, ben sana göstereceğim kanka. Şimdi bundan alalım bir tane. Bir yıldızlı. Bundan alalım.
Bilgisayar biraz iyi olsun değil mi? Mouse da.
Mousepad almak lazım yani. Başka eksik bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Evet. Kaç lira tuttu acaba? 1447 lira. Şimdi deveyle getirecekler. Çok garip değil mi arkadaşlar?
Deveyle.
Evet, deveyle getiriyorlar. Orası çok garip değil mi kanka?
Hadi gelsin bakalım.
Yola gelsin. Ay şarjımız doluyor mu diye baktım. Doluyor değil mi kanka?
Bakıyorum.
Orada dolma işareti var değil mi?
Evet, doluyor.
Deve, hadi deve. Nerede kaldı deve? Heh.
Devecik geldi. <laughs>
Bir de anırdı gitti.
Deve o kadar akıllı mı ya?
Şimdi bilgisayarımızı aldık.
Kanka bir tane de şey alsaydık, masa.
Masa sonraki şeylerde. Paramız mı var kanka şu an?
2000 liramız var.
Harcadık ya.
Çaldı mı o? Koşarak gitti ya.
Çalmadı. Oyun öyle zaten. Garipler, insanlar koşa koşa gidiyor. Çalamaz ki oğlum, oyuna öyle bir şey izin vermiyor. Acaba bu ne? Keyboard. My name is Mimberly. Keyboard. Şöyle. Lan koca kutunun içine bununla mı sığdırıyoruz?
O portu bar.
Bunu da siyah alaydın keşke.
Siyah yok ki. Açıldı. Artık müşteri gelmeye başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence gelir. Sence Dorukhan?
Bence de gelir.
Dur açmadım mı? Şu an gelemez arkadaşlar. Çünkü kafeyi de açmadık.
Biz ne yapacağız?
Biz bekleyeceğiz böyle biri gelene kadar. Bak geldi. Koş abla koş. Ha ben fiyatları arttırmadım. Bilgisayar açalım hemen. Bir de bunları... Hay ben böyle işe. Üf, müşteri de kaçtı. Bayılmamız da geldi.
Niye bayıldık?
İyi aç kaldık. Şimdi evden bir daha geri gideceğiz. Kafemiz de açık kaldı.
Açız ama.
Eve giderken 10 liralık bir tane sandviç yeriz.
Değişik.
Ama gerçek hayat gibi değil mi?
Ali şimdi ben devralabilir miyim oyunu?
Birazdan.
Tamam.
Bu bölüm şey olsun mu arkadaşlara anlatma bölümü?
Biraz uzun olsun. Hı? Arkadaşlar bu bölüm biraz uzun olabilir. O yüzden boş olmanız gerekiyor. Biraz. Yani yarım saatinizi 40 dakikanızı alır.
Yok o kadar.
Tahminen öyle.
O kadar olmaz kanka. Biz de yoruluruz. Şimdi gidiyoruz.
Az acıkmamızı da bakas. Bazen.
Elektrikler kesildi, kesildi, bomboş. Spek babası, ailenim var. İnşallah biri gelmez şu an bu açılırken. Benim hep bilgisayarın başında olmam lazım.
Niye?
Heh.
Niye o kadar? Çok pahalı yaptın oğlum.
İşte öyle yapmamız lazım. Yoksa 10 liraya bilgisayar mı kullanılır? 5 liraya. Biz nereden para kazanacağız?
Ya o kadar da fazla şey yapmadım.
O kadar fazla olacak.
Kaç lira oldu şimdi?
Bilmiyorum kaç saat oturursa.
Aa, biri geldi.
Biliyorum. Tamam, ESC. Arkadaşlar burada eğitim görevleri bitiyor. Artık öğrendiniz. Şimdi serbestsiniz. Aa, space. 8 lira ne abla? Ben 8
Çok az para verenleri döveceğiz. <laughs> Orada sopamız da var. Niye sopamız var bizim?
Böyle bazen hırsızlar geliyor.
Hırsızlar.
Ay yangın. Dur, adam da geliyor.
<laughs> Patladı.
Niye hep her şey Ay, çık çık çık. Tüp nerede? Tüp tüp burada.
Yanda.
Koş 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 koş.
Sık.
Sıkıyorum arkadaşlar.
Bilgisayar gitmiş, mouse gitmiş, hepsi gitmiş.
Tek koltuk yerinde duruyor. Bir de masa. Sönmedin mi?
Söndü.
Allah'tan bir şey olmamış. Artık bunlar sağlamsa sağlam.
Aa.
Patlasın o zaman kanka, bana ne ya?
Şey gitti ama.
Ne? Mouse'lar burada.
Hala yanıyor mu ya o?
Yok.
Kanka şeyi yamuk koydun keyboard'u.
Çok da şeyim be.
Kasa yok bu arada.
Var. Adam patladı, ona üzüldüm.
Adam içeride mi hala?
Yo. My Cafe. My Cafe ne olmuş? Kafe hoş değil. Oynayabileceğim sıfır oyun var. Ha, biz buna oyun yükleyelim. Hiçbir şey düşünmüyoruz ki. Bir dakika dururken oyunu açayım, sana vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Nereden yapıyordum?
Bak buradan Google burası. YouTube açabiliyoruz.
Açsana bir.
Biz size kanalımızı gösterelim mi arkadaşlar?
Olur mu?
Bilmem.
Yiğit'e baksana bir, Yiğit'in kanalı oluyor mu? Gute 2013 yaz bakalım. Ana konuşanlar var. İzleniyor mu?
I need you to help me out, all right? I need you to give me some money. I need you to give me like $5.
Arkadaşlar şey izliyoruz, short izliyoruz bilgisayardan.
Bilgisayarın bilgisayarından. Değil mi?
Çocuklar size simit aldım.
Hadi oğlum işimize bakalım biz. Arkadaşlar şimdi işimize bakacağız.
Size olsaydı mı?
Seni bilmek, seni bilmek en büyük kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anım aklımda, her kıvrımını. Niye müşteri gelmiyor?
Neden acaba?
Oyun yükledin mi?
Hayır.
Yüklesene.
Yükleyemiyorum ki.
Ne diğer, galiba diğer bilgisayara da yükleyeceğim.
Yo. Yine web'i açtık arkadaş. My Cafe'de mi? Bir yerden yükleniyor.
Aa, yapabiliyorsun, büyütebiliyorsun.
Evet, ben onu diyorum ya sana.
Hayır dedin sen, büyütemiyorsun.
Büyütüyorsun dedim ya.
Hadi.
Az dur da.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi, haydi, haydi bakalım.
Elektrikler kesildi.
Niye dakika bir elektrikler kesiliyor?
Sen sor diye. Niye biliyor musun kanka?
Niye?
Sen sor diye.
Niye?
Niye biliyor musun?
Sen sor diye.
Niye biliyor musun dedim. Niye demedim.
Biliyorum.
Niye?
Sen sor diye.
Sormadım. Sordum soruyu, soktum boruyu. Aa, bizim kasamız gitmiş. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde kasa alacağız. Bay bay, görüşürüz.